Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Ege Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü ekipleri yaptıkları operasyonda uyuşturucu satıcıları ele geçirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Ege Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'nün koordinesinde İzmir Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ve Adnan Menderes Gümrük Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce yapılan risk analizi sonucunda gerçekleştirilen operasyonda İstanbul'dan İzmir'e gelen bir vatandaşın valizi X-ray kontrolüne sevk edildi. Operasyonun devamında şüpheli şahsı karşılamaya gelen şahıslar olduğu da tespit edildi. Görevli memurlarca hapları getiren şahıs rolünde şahsı bekleyen kişiyle iletişime geçilerek buluşma yeri tespit edildi. Önceden güvenlik tedbirleri alınan buluşma yerine yolcu kılığında giden memura yaklaşan şahıs, para avucunda ibaresini kullanarak parola olarak katlanmış haldeki 10 liralık banknotu kendini bekleyen kişinin eline sıkıştırmasına müteakip havalimanında gelen yolcu çıkış kapısı önünde yapılan operasyonla yakalandı. Para avucunda parolasıyla uyuşturucu kuryesini karşılamaya gelen şahsın Ankara Barosu'na kayıtlı avukat olduğu tespit edildi. Yapılan tespitler neticesinde valizin tabanında zulalanmış vaziyette metamfetamin, amfetamin içerdiği belirlenen ve hap olduğu tahmin edilen 12.516 gram uyuşturucu hap ele geçirildi. Ele geçirilen toplam 12.516 gram uyuşturucu hapın piyasa değerinin 2 milyon lira değerinde olduğu tespit edildi.